Evet arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Kazlarımıza geldik. Girmişlerime bakayım diye. Allah üstüme doğru geliyor. <laughs> Allah. Deli gibi geliyorlar saldırmaya. Köpek mi sandınız lan beni? Nasıl saldırıyor? Bana saldırıyor ya. Namussuz. Lan ayı. Yağmur yağıyor. Lady. Bu gözler ne öyle? Nasıl parlıyor? Gel. Lady gel. Yavaş yavaş. Sakin ol. Freni patlamış kamyon gibi geliyor. <laughs> Yağmur da ıslanmış. Yağmur yağıyor. Kızım o bakış ne öyle? Şu tam duruşun var ya. Lady. Bakış ne öyle? Sen nasıl bir köpeksin öyle? Lady'nin tüylerini tımarlamak lazım. Tüylerini döküyor.